Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 26 Ocak 1 Şubat haftası Akrep Burcu'nu çay falını yapıyorum arkadaşlar. Bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurmak isteyen gönül dostlarım sevgiyle bekliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoları beğeni yaparsanız, puan verirseniz de çok da mutlu olurum. Ben de bu yolda ilerleyeyim. Evet, şimdi şöyle bir baktığımda Akrep Burcu anladığım kadarıyla aile içinde sanırım şöyle bir biriyle oturmuşsunuz, bir şey yazıyorsunuz. Yani burada ya hesap kitap yapıyorsunuz ya da burada anladığım kadarıyla böyle elinizde telefonunuz mu yoksa artık önünüzde bilgisayarınız mı, biriyle izliyor musunuz? Burada artık bilemem ama dikkatiniz o kadar elinizdeki şeye odaklanmış ki oturuyorsunuz ve kesinlikle ona bakıyorsunuz arkadaşlar ve önünüzdeki şeye çok odaklansınız. Arkanızda neler oluyor bitiyor hiç umursamıyorsunuz. Sadece ona odaklanmışsınız. Hani içinde bir şey sizin çok dikkatinizi çekebilir ya da bu dönemde hesap kitap yapabilirsiniz. Sevdiğiniz veya hayatınızda bir insan varsa onunla iletişim çok fazla, telefon iletişim kurma isteğiniz veya onu merak isteğiniz çok fazla olacağını bu dönemde onunla belki de bakın uzaktan böyle bir kişi böyle sesleniyor. Bakın burada uzaktan bir kişi karşı taraftaki kişiye sesleniyormuş gibi. Yani uzakta olabilirsiniz, mesafeler olabilir aranızda ondan sonra ama halen onu düşünüyor olabilirsiniz. Ne kadar aranıza mesafe girmiş de olsa, uzakta olsanız, ayrı da olsanız halen birbirinizle böyle telepati kurarak onunla bir mesajlaşmak veya aramak veya onu merak ediyorsunuz gibi gözüküyor. Halen onu izliyorsunuz gibi gözüküyor burada gördüğüm kadarıyla. Uzak bir yere gidebilirsiniz, yolculuk yapabilirsiniz. O yolculuğunuz veya o durum çok iyi geçecek, dengeli ve uyumlu bir şekilde geçecek ve tat da alacaksınız gözüküyor. Evet, artık bundan sonra tabii ki yani neyle uğraşıyorsanız böyle ses getirecek, iz yapacak kadar ses getirecek, ayrıyeten arkası çok bereketli olacak. Yani böyle bereket dökülecek, yani akacak gibi bir durum olacak. Ve bu her neyse iş olabilir, başka bir şeyle neyle uğraşacaksanız bu süreçte iş de olabilir. Sizden başkaları da faydalanacak. Sizden hariç başkaları da faydalanacak. Bu konuyla ilgili yani başkaları da faydalanacak, başkaları da bunu yiyecek, edecek, yani çok faydasını bir başkaları da görecek gözüküyor bu konuyla ilgili. Evet, bu konuyla ilgili hem enerjiniz yüksek hem de böyle kendi o Karşınızdaki cinsi kendinize çekeceksiniz. Öyle bir çekeceksiniz ki yani böyle ne bileyim artık güzel kutlamalar yapabilirsiniz. Birlikte hoş vakitler geçirebilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Yani çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz gibi tura gidebilirsiniz. Hayatınızda güzel şeylerin olacağını gösteriyor. Artık adım atıyorsunuz. Yani koşuşturmak, eğlenmek, yani böyle hani kayak gibi bir şeyler gibi. Bakın böyle hep uzuyor, böyle dökülüyor. Bakın burada da. Kar bir yere gidebilirsiniz de gözüküyor arkadaşlar. Her neyse burada ama keyfini çıkaracaksınız. Gerçekten keyfinizi çıkaracaksınız. Yeni dostlar, yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Hayatınıza farklı kültürden insanlar girebilir. Kendinizi çok keyifli hissedebilirsiniz. Çok eğlenceli, çok keyifli süreçler geçirebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayatınızın artık hayattan zevk almak zamanı dolmuş. Evlilikle ilgili konu da olabilir. Sevdiğiniz bir insanla bir araya gelebilirsiniz. Yani böyle evinizi, yuvanızı da kurabilirsiniz gibi gözüküyor. Ama çok keyifli süreçler sizi bekliyor. Yani bilmiyorum, çok güzel, keyif alacağınız süreçler sizi bekliyor. Size dua eden bir insan var bakın. Burada size dua eden bir insan var. Yani size dua ediyor arkadaşlar. Yani dua alıyorsunuz gibi bir durum. Dua eden bir insanınız var burada. Yani bazen iki parçaya bölünüyor olabilirsiniz. Yani gerçekten iki parçaya bölünüp iki yeri dengeye sağlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Evliyseniz kendi ailenizle eşinizin ailesi olabilir. Kendi evinizle işi olabilir gibi. Bu konuları böyle bir dengeye sokmak isteyebilirsiniz. Burada da arkadaşlar bakın bir yeri gösteriyorsunuz kolunuzla ama bir kişiye sesleniyor musunuz artık bilemiyorum. Ya birini belki de birini böyle bir hani kıpırdatmak gibi bir şey paylaşmak, karşıdaki kişinin dikkatini çekmek olabilir arkadaşlar. Böyle karşıdaki kişinin dikkatini çekmeye çalışmak olabilir. Evet, burada yansıma bakın. Birbirinizin yansıyorsunuz. Yani birbirinizin yansıması gibisiniz. Burada özellikle bir yolculukta o gözüküyor arkadaşlar. Yani yolculuk yapacaksınız. Ayrıca karşınızdaki kişiyle birbirinizi tamamıyla kopyası gibi yansıtmak gibi yansıtıyorsunuz. Bu süreçte böyle bir durum olabilir. Bakalım. Bakalım ilk kartınız. Oo, çok güzel şifa çıktı. Bir doktor olabilir arkadaşlar. Doktor olabilirsiniz. Burada bakın kutsal hekim çıktı. Hastaneye gidebilirsiniz veya ne bileyim siz olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan olabilir. Burada bakın karşınızdaki kişi sizi şifalandırıyor, iyileştiriyor.
Gördünüz mü? Yani bir iyileşme, şifalanmak gibi bir durum olacakmış gibi gözüküyor. Yine burada baktığımda arkadaşlar, bakın burada sizin için 4 kişi gelmiş ve bu kişi burada onlar için hayatında, burada diyor içinizdeki gücü fark edin. Hayatınızı, yani hayatınıza katın özellikle. Ve bu kişi size elinden geldiği kadar güç veriyor böyle. Şifalandırıyor yine sizin. Büyük bir değişim, dönüşüm süreciniz başlamış. Hayatınızda öyle böyle değil. İki karta gelen karta bak. Ve merkezinizde kart. Bakın bir kayak yerine kış bir yere gidebilirsiniz. Eyleme geçip bir yolculuk. Kış olan böyle zaten kış ayındayız. Kayak olan bir yere gidebilirsiniz özellikle. Yolculuk yapacaksınız. Buradaki durum gerçekten ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Burada ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Ve orada belki de çok dostluklar, çok iyi şeyler gelişecek. Yani çok sıcak zamanlar geçireceksiniz gibi. Kış ama oradaki atmosfer size çok sıcak gelecek. Yani güzel gelecek. Evet, karanlık. Buradaki durum harabelerdeki sıkışmak. Yani bir şey sizi sıkıştırıyor. Arada kalıyorsunuz gibi gözüküyor. Bir daralmak, bir sıkışmak. Yani bir karanlık, zor durum olabilir. Bir sıkışıklık, yani bir de burun sıkışmış bir alanda kalmış olabilirsiniz. Bir sıkıntınızın olacağını gösteriyor. Ama bir arada, yani orada bulunduğunuz yerde böyle bir sıkışmış bir ortam, yani bir daralmış, bir ruhunuzun daralmış hissedebilirsiniz. Ama sonra bakın dünyanın ışığı, büyük arkana kartı, bu da, bu da, bu da. 3 tane büyük, 4 tane büyük arkana kartı geldi ayrıca. Numaralı kartlar. Dünyanın ışığı. Aslında burada işinizde çok parlıyorsunuz. Ama siz bu kapıdan çıkıp dünyaya açılmak istiyor musunuz? Aslında bunu istiyorsunuz, bakıyorsunuz. Ama burada bir şey sizi tutuyor. Bakın kediye bakıyorsunuz aslında. Dünyaya ışığınızı açma zamanı, dünya turuna çıkma zamanı veya bir tura çıkma zamanı. Artık kendinizi gösterme zamanı, saklamayın. Kendinizi gösterme zamanı diyor burada. O yüzden de bu sıkışıklık, daralmışlıktan çıkma zamanı.
Yine büyük bir arkana kartlarından 2, 4, 5 tane. Ve buradaki de akışı kütüphane. O bilgilik sizde var, o donanım sizde var, kütüphane. O bilgilik, o donanımlık sizde var. Artık dünyaya ışığınızı saçabilirsiniz. Bakın burada da aynı şekilde dünyanın ışığı artık sizi bekliyor. Çok donanımlısınız. Kendinizi sıkışmış bir yerde bırakmayın, kalmayın. O durumda hissediyorsanız da hemen çıkın. Gerçekten o şey sizde, o donanım sizde var. Kendinizi hazır hissedin. Kendinizi fark edin. Ve bu artık bu bilgilerinizi ya bir yere yazacaksınız ki sizden daha sonra insanlar bu bilgiyi kullansın. Böyle bir durum olabilir. Bir kitap, bir yazabilirsiniz. Bu da var arkadaşlar. Tam zamanı, bunu da yaparsanız sizin için tam zamanı diyor burada. Eğer bu da değilse sizin için o bilgilik sizde var. Kendinize güvenin ve dünyaya ışığınızı saçın artık diyor. Harekete geçin, eyleme geçin. Merkezinizdeki kartta eyleme geçme zamanı diyor. Artık eyleme geç, bu yolculuğa çık. Kendini sıkışmış hissetme. Bu durumdan bir an evvel kurtul ve gerçekten burada artık biraz dışarı açıl veya karşındaki kişiye açıl veya karşındaki kişiye git veya mesaj yaz gibi gibi söylüyor buradaki kartlarınız size diyor ki şifa zaten burada direkt burada verdi şifalanacağınızı. Ayrıyeten bu olay size gerçekten hem değişim hem dönüşüm geçireceğinizi ve hayatınızdaki kendi gücünüzü fark edeceksiniz. Dedi kartlar sizin için. Yani ne ekersen onu biçeceksin. Bu süreçte bunun da faydasını göreceksin. Ne ekmişsen onlar biçeceğin süreçlere giriyorsun. Artık bu da sizin hayatınızla ilgili güzel şeylerin olacağını temenni ediyorum ben sizin için ki olacak gibi gözüküyor. Evet, tabii ki hayatımızda biraz sıkışırız. Belki bu dönemde siz de böyle hissedebilirsiniz bir anlık duygu ama daha sonra bu duygu geçici bir duygu olacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.